Çocuk sosyal tesislerimizin 2021-2022 yılı yıl sonu gösterisine hoş geldiniz.
Eğitim ve öğretim yılını tamamlamış olduğumuz kreşimizin yıl sonu programına hepiniz hoş geldiniz. Siz değerli anne babalar, dünyanın en güzel ve en değerli varlıkları olan evlatlarımızı sevgiyle donatırken bizler de onlara bu sevgiyi tamamlayacak ve hayata hazırlayacak eğitimin temelini vermek için gayret göstereceğiz, gösteriyoruz. Çocukların temel eğitimi almada en hızlı öğrenme ve eğitilme çağları bu dönemdir. Hepinizin de bildiği gibi. Böylesi önemli bir dönemde yavrularınızı bizlere güvenerek emanet ettiğiniz için sizlere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hedefimiz öğrencilerimizi bireysel farklılıkları benimseyen bir ortamda çağdaş yaşamın getirdiği bilgi, beceri, değerlerle donatarak paylaşmayı bilen, katılımcı, sorgulayan ve özgüveni gelişmiş bireyler olarak yetiştirmektir. Aynı zamanda Atatürk ilkelerini öğreterek onları Atatürkçü bir gençliğe hazırlamaya çalışıyoruz. Miniklerimiz arkada çok heyecanlı. Ben buradan seslerini duyuyorum. Bu sözlerle konuşmama son vermek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz.
I like to move it, move it. We like to move it. I like to move it, move it. She like to move it, move it. He like to move it, move it.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Altın yazılacak mücevher taşa.